Herkese merhabalar sevgili dostlar. Değerli EJDER YouTube izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en güzel şampiyon olan, aramızda görünmez dolaşan bu karakter de kim? Tabii ki Natalia, yani namı değer görünmez kadın ve üstelik bu karakterin en güzel kostümlerinden biri olan Natalia Gece Kuzgunu spesyal kostümü ile oynamayı tercih ettik. Ve bir de güzel bir takım bize denk gelince hemen ilk kanı da bizim takıma kazandırmış olduk. Öyleyse ne yapıyoruz? Sonuna kadar videoyu izliyoruz ve like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. En sonunda da fikirlerinizi düşünüp taşınıp hemen yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu oluruz. Öyleyse iyi seyirler efendim. Mobile Legends oyuncularının bu suikastçı karakterini seçmesinin baştaki nedeni aynı hasarı ve rakibe tek atması ile birlikte istediği zaman özelliği sayesinde rakipten düz vuruşları yemiyor ve saniyeliğine ve üstelik bu karakter görünmezlik modundan çıksa da yine ultisi sayesinde hızlı bir şekilde tekrar görünmez olabiliyor birkaç defa ve rakibe hızlı bir şekilde atak, hızlı bir şekilde güçlü güçlü darbeler indirebiliyor. Bu sayede de görünmez olmasıyla birlikte bu karakter çok seçiliyor. Ve şunu da eklemeden duramayacağım. Epic Ligi'nde, Efsane Ligi'nde bu karakter oldukça çok banlanıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey daha demek istiyorum. Bu karaktere nerf gelmeli. Neden? Hala ve hala çok güçlü. Bu karakteri yok etmek zor çünkü görünmez. Ama göründüğün zaman da haritada bir yerde rakip kim varsa herkes üstünüze oynar. Bildiğin fokus olursunuz ve sonra ölürsünüz. O yüzden bu karakteri oynayacak kişiler çok dikkatli olmalı, sabırlı olmalı. Çünkü hemen bir şekilde güçlenmiyor. İlerleyen aşamalarda çok güçlü oluyor, tek atıyor, o kadar. Evet, Natalia hakkında bunları bilmeniz yeterli. Natalia karakterimizin zayıf noktalarından bahsedelim. Natalia karakteri çok güçlü bir karakter olmasına rağmen Saber gibi tek atabilen ve üstelik kitle kontrolü sağlayabilen Aurora gibi büyücü olmasına rağmen bu gibi şampiyonlara gerçekten çok zayıf. Neden abi? Karakterimiz bir kere kırılgan. Yani tek yiyebilme umudu çok yüksek.
Daha başka örnek vereyim. Mesela Johnson bir araba biliyorsunuz. Siz görmez olmanıza rağmen eğer yanında Dyrroth varsa birlikte gelirler. Normalde sizin onlardan güçlü olmanız lazım. Hepsini tek tek yakalasanız alırsınız. Ama ikisi birlikte geliyor, siz görünmezsiniz. Ama ne oldu ki araba önünüze çıktı ve çarptı. Ne oldu abi? Arabanın vurmasıyla birlikte canınız yarıya kadar neredeyse iner abi. Arabanın biliyorsunuz etkisini çok güçlü. 2. Dyrroth ulti atsa öldünüz. Yani bu abi. Ama normal şartlarda teke tek de gerçekten çok güçlü. Yalnız Saber'a karşı güçlü değil. Eğer Saber'ı yakalarsa tokatlar. Tokat manyağı yapar. Neden? Ultisi bir vuruyor yarı can götürüyor. Zaten düz vuruşuyla da adamı dilimliyor böyle kıymık kıymık ediyor. Doğuruyor. Burada güzel bir şekilde şampiyonu yakaladım. Ne yazık ki orada ben bayağı bir yavaşlatma yedim. Bir zayıflatma. Görüyorsunuz. Örnek oldu arkadaşlar sizlere. Kitle kontrol ve slow, yavaşlatma. Bunları yerseniz Natalia güçsüz olur. Şöyle bir bilgi daha vereceğim. Eğer bu karakteri oynayacaksanız oyunu bilmeniz lazım ve aynı zamanda karakteri çok iyi bilmeniz lazım. Çünkü rakip takım sizin bu karakteri aldığınızı bildiği için sizi kastırmamak için elinden geleni yapacaktır. Ve bu yüzden de hep sizi oynayacaklar, sizi görecekler her savaşta ve ormanınızı çalacaklar. Ama siz oynarken hem kendi ormanınızı alacaksınız, hiç eksik etmeyeceksiniz. Aynı zamanda müsait oldukça, vaktiniz oldukça hemen gideceksiniz. Karşı ormanı da alacaksınız. Bunlar çok önemli. Biraz da oyun hakkında yorum yapalım. Geçelim şöyle. Bu arada arkadaşlar hala askerdeyiz ama siz bu videoyu izlerken ben de çıkmış olacağım askerden. Sadece seslendirmeyi mecburen yapıyoruz arkadaşlar. Önceden bir hazırlık. Diyorum bir eve gideyim, dinleneyim yani. Ama muhtemelen ben bu videoyu izlerken tekrar o zaman askerden çıkmış olacağım. Önceki videoda da öyleydi ve kanalımız EJDER YouTube olarak devam edecek. Bakın abi burada ne güzel aldım ya. Gerçekten. Biraz çalmış gibi oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Natalia elinizde varsa koz demektir abi. Natalia'yı koz için kullanın. Bakın benim takımım güçlü. MVP alamamış olabilirim. Şu an kilim az olabilir. Ama abi herhangi bir zamanda bizim 4 kişi öldüğü zaman ben gider 3 kişiyi çıkartırım. Çünkü karakteri o kadar çok güçlendiriyorum. Bu karakter arkadaşlar maksimum 3 kişi 4 kişi falan çıkartır. 5.'yi zor çıkartır. O da kitle kontrol olmazsa.
Öyle diyeyim size yani. Karşı tarafta kitle kontrol var mı? Var abi, baksana. Onu bırak, daha rakipte Estes bile var. Estes zaten işimi zorluyor. Angel bunlar zorluyor. Neden? Bu karakter tek atması gereken bir karakter. Ama bu karakterler yani rakipteki Estes, Angel bunlar ne yapıyor? Cam basıyor, kalkan basıyor. Estes tabii ki basmıyor da Estes bildiğin base, yürüyen base. Evet, kırmızımızı alalım. Güzel bir güç artışı kazanacağız. Maçta az kaldı, biter zaten birazdan. Yine hatırlatayım arkadaşlar. Arka planda duymuş olduğunuz tüm müzikler kesinlikle bana ait arkadaşlar. Boş zamanlarımda yapıyorum. Ve tabii ki askerden dönünce de yapacağım mutlaka, haberiniz olsun. Evet, araba altı, araba sayesinde bir kill çıkar mı? Çok yanlış yere çarptın ama hadi alacağız onu. Yok abi, ben orada ölüyordum, bakın gördünüz. Hem slow yedim hem kitle kontrol. Bu yüzden az kala gidiyorduk abi, gidiyorduk. Zaten karşıda Karina var. Adam fırsat bekliyor benim canımın az olmasını. Abi Karina vs Natalie derseniz kim alır? <laughs> Karina. Yani abi adam neden alır? Kitle kontrolü var mı? Yok. Ama yavaşlatması var. Bu sıkıntı abi. Bize ne lazım? Layla gibi karakter. Yani böyle yavaşlatması olmayacak. Slow olmayacak. Ne güzel mis. Ve bir bilgi daha vermek istiyorum. Aklıma geldi de. Hayabusa arkadaşlar hem yavaşlatma vermiyor ne de slow vermiyor. Ama tek atıyor abi. Ultisi tek atıyor ve bu yüzden Natalie'nin düşmanı o da. Natalie'yi rahatlıkla çıkartabilir. Böyle aniden ani hasarı olan ve tek atabilen karakterler Natalie'yi her zaman alabiliyor ne yazık ki. Aurora'da biliyorsunuz hem ani hasarı var, suikastçı olmamasına rağmen hem de tek atabiliyor. Yani böyle şampiyonlar neden geliyor oyuna hiçbir fikrim yok. O zaman niye suikastçı yapmıyorsunuz, büyücü yaptığınız karakteri? Ey Mobile Legends ekibi, ey. Evet, güzel bir şekilde yakaladık ama ne fayda ne fayda. Baksana adamlar nerede, nerede, ne yapıyorlar, ne yapıyorlar. Adamlarda Nana var, hemen kitle kontrolü bastı bana. Hop güzel, mis mis mis, 2'de 2. Bir sonraki video hangi karakterli olsun yorumlarda bahsedebilirsiniz. Biz de vaktimiz olursa çekeriz arkadaşlar. Evet gençler, bu videodan sonra muhtemelen Gusion videosu gelir. Elimde bir video daha var arkadaşlar veya gelmiştir. Onu ben bilemem, nasıl ayarlarım artık sivile gelince.
Evet, oyunumuz bu kadar basit bir şekilde bitti. Takımımızı gerçekten çok tebrik ederim. Onlar sayesinde kazandık. Biz MVP olamasak da muhtemelen olamadım ama gerçekten de güzel bir oyundu. Bu yüzden de paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım.